Bugün tabii gereken her şeyi yaptım. Çok uzun zamandır video atmıyorum. 97 geldim en son. 106 şu an. O zamanlar çekemedim. Hemen kendimizi alıyoruz. Ve buradan 4000 cevher geldi. Daha böyle bitmedi. Geleceğiz buradan 2000 cevher daha alacağız. Şimdi yıldırım etkinliğini yaptık. İlk 11'ini de göstereyim. Evet arkadaşlar, son hali böyle. 104 tonali çıkarttık. Yedeklerde böyle 107 bakım var. İlk 11'im böyle arkadaşlar. Şimdi takımdan bir çıkalım. Ben de paketlere. Mağazaya bir girelim. 105'i açıyor. Güzel bir şeyler gelir. Ve bunu takas edilemeyen oyuncuyu tıkladım. Geldik. Ve sağ ortası. Bu ne? Ve yüzlük James geldi. Çok kötü. Bizim için 3910 cevherimiz var. 3000'i buradan 125 açacağım. Bari bundan güzel bir şey gelsin. Gün onu takas edilemeyen oyuncuya buradan tıkladım. Belki buradan güzel bir şey gelir. Portekiz. Sol tasa. Bu ne? Yüzlük müydü bu? Evet. Yüzlük Bruno geldi. Çok kötü ikisi de. Arkadaşlar ama bugün için özel bir şey var. Biz futbol merkezine giriyoruz. Fatma'ya geliyor. Burada 104 Marmoush alır. Ama bunun için bir ilk her şey uzaklar. Yüzgen oyuncumuz nerede? Tık yaptık. 99 yönümüz tık yaptık. 98 yönümüz. Buradan 101'li iki tane Beckham'ımız var. Bir tane veriyoruz. 97 gen ve 96 yapacağız. Onun için de çatıya geleceğiz.
Buradan burada kaç kaç? Evet, buradan açmayacaktık. Buradan 96 iken ve 97 alacağız. Burada 180 puan ve 97'lik 230. Toplamda bunlar için yeterli olan puanı yapıp almayı düşünüyoruz. İlk olarak buradan maçımızı oynayacağız. Dünya klası mı oynasak acaba? Yok. Şimdi arkadaşlar nasıl alacağız bilmiyorum. Ben bunu kasmayı denesem mi acaba? Ben şu anda bir potmaya girmeyeceğim. Şuradan bir çıkalım, futbol merkezinden geldik günlük görev. Tamamlamış mıydım ben? Yok. Buradaki haritayı bir tamamlayalım. 100 kış harikaları değil. İlk bir kazanalım. Şimdi buradan zaten bunu oynasam yetiyor. Tamam, bunu oynayalım. Top sürme yarışını başladı. Bu ama önden başladı. Sayılmaz ki. Yok, hayır. Adam benden daha hızlı. Hayır. Koş. Veron'un hızı kaçtı bunun ya. Veron'un hızı çok fena. Bunu yenmesi lazım. Ve yendik. Oh. 11.000 puan. Hemen geldik. Şarkıları paketi gelsin. 50 tane buradan. Şimdi 100 de buradan gelecek. 224. Daha bitmedi. Oradan da alacağız. 324. Orta sahayla, yani Bergkamp'la ya da Bilal'le bir gol atacağız. Atarız, sorun değil. Full orta sahalar oynayacağım.
Öyle. O Tonali'yi. Ha. Nasıl alıyor onu? Neyse. Bal Kral. Güler bomba. Şöyle gir. Buradan çalımını yapıştır da olmadı. Ya da Essien de atabiliriz. Ama Essien 102'lik. Var. Ben Berkan battım. Oy, müthiş bir dönüş. Buradan gol atman yok mu ya? Ne yapıyorum Berkan bu. Ne? Nasıl gol ne? Ne? Kocaman Berkan bu. Hakem bitirme, bir golüm var mı? Müthiş bir dönüş. At. Gol mü? Yes. Bu kadar. 89 13'te attım. Berkan batmayı becerdi. Var ya son dakikada yetiştin ha Berkan. Ceza sahası dışı gidiyor. Evet, az sonra biter zaten maç. Bir de alan gol atıyormuş. Çıldır. Heh, bitti. Buradan da 100 puan geldik. Buradan hemen iddia ediyoruz. 324. Bitti mi? Tabii ki bitmedi daha, bu maç tamam. Evet arkadaşlar, bu maç da bitti. Şimdi bunun ödülünü de alıyoruz. Bir ikinci görev de tamamlanmış. Oldu 424. Bu maçı tamamlayıp hemen gel. Evet arkadaşlar, bu maç da bitti. <clears throat> Hemen bu maçın ödüllerini de alıyoruz.
224 oldu. Bitti mi? Bitmedi. Mağazaya geliyoruz. Şimdi en yetenekli takaslar. Buradan yüzlük alıyoruz. Ne kadar geliyorsa. 33 tane geliyor. Oldu. Bitti mi? Bitmedi. Geliyoruz arkalarına. Geliyoruz. 50. Buradan alacağız 100, 150. Bunu bayağı bir gelecek şimdi. Şu iki antrenmanı yapalım. 600, 650. Toplamda 900 olacak. Ama o maçı tamamlamayacağız. Çünkü yetiyor. İki antrenmanla oynasak yeter olacak. Hemen oynayalım. Buraları vur. Rastgele attım bak. Burada. Şuraya attım. Bak gözüm kapalı attım. Burada. Şunu şuraya attım. Gözüm kapalı. Vurdum. Havaya attım. Direkt. Attım, oldu mu? Oldu. Bu kadar. Buradan da alıyoruz. Bugün bayağı bir kastık. Oldu 600. Ödüllere bir bakalım. Birazcık fazla mı kalmış? Tamamdır. Tam olacak. Ama birazcık geçeceğiz. Buradan antrenmanı oynuyoruz. İnşallah Mascherano'yu önceden çıkarırsak diğer oyuncuyu da alacağız. Evet, bu antrenmanı da bitirdik. Ödüllerini alıyoruz. Bunu alalım. 757. Geldik buraya. Açmaya başlıyoruz. İnşallah buluruz. 100 cevher iyi. Buradan tıkladım.
Hediye kutusu. Ah, hediye kutusundan ne veriyordu? Hemen bakıyoruz. 5 milyon. Ben bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ikon günlüklerini falan yapıyorum hemen. Evet arkadaşlar, günlük görevleri tamamladım. Geldik ve açıyoruz. Ve tıkladım. Volkan bile olmadı. 90'lık pres geldi. CF'miz 2120 yıldız biletinden de bir şeyler alalım. 5 tane gelmiş. İlla cevher vardır. Cevher bile yok yani. 2120. Ben bunu 2250 yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Tonali 108 yapmayı deneyeceğiz. Evet, tıkladım. Olmadı ya. Yes. 20 şansla. 20 şansla. Beceri puanını hemen basalım. Fizik dedik. 108 tonalimiz oldu. Hala 108 geldi. Evet arkadaşlar, işleri halledip geliyor. Arkadaşlar, ben CF'yi bıraktım da burada böyle bir etkinlik gelmiş 85 92 90. Buna 93 105'e kadar kassak yeter. Bunu 93 105'e kadar kasıp geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, birinci maçı bitirdim. İkinci maça geldim. Evet arkadaşlar, bu maç da bitti. Hemen diğer maçı oynamayacağım. Direkt çıkacağım. Onları yapıp geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, oynayalım dedik. 93 105 bastım. Ya bu etkinlik maksimum ne olabilir ki? Brezilya. Evet, o ne bu ne? Ama bak 93 lira biraz. 7 mi? Çok kötü. Hemen gidip bakalım bir. Ve ustasında ne veriyor? 200 veriyor. 15 arkalarını daha tamamlamadık. 2120 hala. Bunu ben nasıl olacağım ki? Ya da nereden kaçacağım? Ben bir yerden bulacağım ya. Ha, buraya mı girecektik ya? Yok. Aha, burada 180. 2000 CF'yi bulursak çok güzel olur. Tıkladım. Ya bu ne ya? Gel. Mağazadan bir gelip alıyoruz.
900'e düşürsek iyi. Buradan 167 aldım. Gidiyoruz buraya. Buradan çıkaracağım ya, kendime güveniyorum. Ya. Bir git ya. Zaten ben tüm her şeyi basacağım yani. Takas var. Gel. Buradan. 769. 256 tane aldık. İlla bunu yapmamız lazım. Ama alalım mı acaba? 343. Bu kez de gelmezse var ya, neyse. Hı, gelmedi. Ben de hiçbirinde gelmedi. Hadi ya. O 100 cevher iyi iyi. 2220. 2000 cevher bulursam çok çok iyi olacak. Ama hediye kutusu. 98 103 geldi. Tamam, bir şey olmaz, bu da iyi. Çok güzel bir şey versen var ya. Biraz gelmesin de. Beni duyuyor musun? Yok. Ceven kim? 99. Bak 98 gelmesin dedim, gelmedi. 32. Aha 5. hafta son hafta. Arkadaşlar 100-205'e geldik bildiğimiz. Şimdi bu kadar oldu. Ben 2250 yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. 100 geldi. 2320 oldu. Hayır, en iyi. 9205 tıkladım. Hadi. Hadi ya, yüzümüzü güldür. Aha, Ballon d'Or. İtalya, Mourinho, Santrafor. Bu ne? Kötü olmasın. 97 ne?
Neyse arkadaşlar. Bugün sattı yaptık. Aldığımız tüm herkesi pazarda güzel bir satalım. Oyuncuları. İlya satılamaz. Değil mi? Ramirez satılabiliyor ki. Neyse onun parasını da orada. 14 milyon değil de 15 milyona ben koyarım. Şunu size satalım. Drogba'yı da Drogba. Drogba'yı da satalım. Griezmann'la satalım da satmayalım. Griezmann olur da bunu fazlaya sattık. Anne buna 14 milyon 900 yeter. Satılmasını bekliyoruz zaten. Satıldığında gel. Evet arkadaşlar, oyun satıldı. Buraya bakıyoruz. Güzel oyuncular. Evet arkadaşlar, bu bölümde 20 dakikalık oldu. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bölümümüz de böyleydi. Takımı son olarak otomatik kur diyelim bir. Şunları da çıkaralım. Arka 107 oldu. Nerede? Yok, olmadı. Hemen şuradan 106'ya nasıl oluyoruz? He. 5 milyar 384 oldu kaldı. Diğer videoya görüşürüz.